Merhaba arkadaşlar, ben Sezar. Bu videoda yine değişik bir küp çözümü anlatmaya çalışacağım. Mouse küp. Bu böyle mouse gibi. Hiçbir farkı yok. Aynı bildiğimiz mouse. Ama uzay gemisi falan da diyorlar, UFO da diyorlar. Bence mouse'a daha çok benziyor. Şöyle farklı, değişik. Ne bunun markası? Şurada bir yerde yazıyordu ama. Şöyle göstereyim mi? Diansheng. Gene Çinli arkadaşların yaptığı güzel bir küp. Farklı, değişik, güzel. Eğlenceli bir küp. Küp de denemez de işte bunlara küp diyoruz artık. Kaliteli. Malzemesi bayağı kaliteli. Plastiği de kaliteli. Dönüşleri de güzel. Güzel, eğlenceli, farklı bir küp. Bu neye benziyor? Bu nerede o küp? Aynı 2x2'ye benziyor. Hiç fark yok. Bu 2x2 nasıl ki 4 tane küpten oluşuyorsa, bir katmanda 4 tane küp var. Yani 4 tane parça var. Öyle diyelim. Öbür katmanda yine 4 tane parça var. Şekil önemli değil. Bu 2x2 oluyor. Şekil önemli değil. Yuvarlak da olabilirdi, oval de olabilirdi. Burada da aynı şekilde. Şekil önemli değil. Bir katmanda 4 tane parça var. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane parça var. Alt katmanda yine 4 tane parça var. 1, 2, 3, 4. Hiçbir farklılığı yok. Hatta şöyle de tutabiliriz. Şöyle tutarsak, yani şöyle mi? Nasıl göstereyim? Şöyle tutarsak 1, 2, 3 ve 4. Yani 1, 2, 3, 4. Şöyle. 1, 2, 3, 4. 4 tane parça burada var. 4 tane parça burada var. Veya çapraz tutarsak şöyle, böyle daha kolay anlaşılıyor. 4 tane burada var. 4 tane altta var. Yani 2x2'nin de aynısı. Hiçbir farklılığı yok. Çözümü de aynı. Şekil farklılığı var. Biraz uğraştırıyor sadece. Ne nereye gelecek belli değil. Ama çözerken bunun çözülmüşü tabi nasıl isterseniz öyle. Böyle de bırakabilirsiniz. Veya bazen çapraz da yapabilirsiniz. Onu da şöyle göstereyim. Nasıl yapıyorduk onu? Şunu bir tur çeviriyorduk galiba. Neyse, yapamadık. Şöyle çeviriyorduk galiba.
Yok, şimdi hepten bozacağım. Boş ver. Daha sonra yaparız onu. Yani çapraz çapraz oluyor. Sarı mavi, sarı mavi, sarı mavi. İsterseniz öyle de yapabilirsiniz ama normalde bitmişi bu. Bu şekilde kullanmak bence daha iyi. Neyse, bunu bir karıştıralım. Nasıl çözüldüğüne bir bakalım. Çok fazla bir zorluğu yok. Aynı 2x2 gibi çözmeye çalışacağız. Ondaki algoritmayla çok rahat çözülebilecek bir değişik bir arkadaş. Mesela bir şöyle bir karıştıralım. Tamam, bu kadar yeterlidir herhalde. Diyelim ki karıştırdık. Bir yerden başlayalım. Renk zaten iki tane renk var. Sarı, mavi. Fazla seçenek yok. Hangisinden isterseniz ondan başlayabilirsiniz. Ben genelde çapraz olarak yapmaya başlıyorum da. Neyse, bir deneyelim bakalım. Nasıl denk gelecek. Önce ilk katmanı yapacağız. Mesela çapraz olarak, yatay olarak ben yapmaya çalışıyorum genelde. Şu ikisi denk geldi. Burayı bir şey düşünelim. Yani bir katman düşünelim. Diğerini getirmeye çalışıyorum şu anda. Bütün parçalar da birbirlerine benzediği için hangi parçanın geleceği biraz kafa karıştırabiliyor tabi. Evet. Şöyle yapsak. 1, 2, 3. Son bir parça getirirsek şu şöyle yatay tuttuğumuz zaman şu kısım düzgün olduğuna göre şuraya da ikisinin ortasına da bir sarı parça gelmesi gerekecek. O zaman onu ayarlamaya çalışalım. Şu veya şu. Bir deneyelim. Mesela diğerini deneyelim. Şu ikisinin ortasına sarı getirmeye çalışıyorum. Aşağı sol yukarı sağda yapabiliriz gerçi. Aşağı sol yukarı zaten geldi. Heh. Böylece ilk katmanı bitirmiş olduk. Şu katman bitti. Yani şöyle Gösterirsek ilk dörtlüyü yaptık. 1, 2, 3, 4. İlk dörtlüyü yaptık. Küpü ters çeviriyoruz. Diğer dörtlüye çalışıyoruz. Diğer dörtlüde doğru yerde olan var mı? İlk önce ona bakıyorduk. Mesela şu anda şu durumda bir tanesi doğru yerde olacaktı. Nerede o? Bir tanesini doğru yere getiriyorduk. Diğer 3 tanesi yanlış yerde oluyordu. Bir algoritmayla bu küpü solda bizde tutuyorduk. Bu üçünü doğru yere getiriyorduk. Şimdi aynı şey bunda da geçerli. Mesela şu alt katmanı bir katman düşünürsek yaptık ve ters çevirdik diye düşünelim. Üst katmanda da doğru yerde olan bir küp arayacağız. Bir parça arayacağız daha doğrusu. Şu doğru yerde değil çünkü burası sarı, burası mavi. Bu yanlış yerde. O zaman şunu getirirsek oraya, bunu getirirsek oraya. Eğer bu yanlış yerdeyse doğru yerde olan bu olmalı. Ama bunu getirirsek bu doğru yerde, bu da doğru yerde, bu da doğru yerde ve bu da doğru yerde oluyor. Aslında dördü de doğru yere denk geldi. Yani mavi de tam olması gereken yerde. Bu zaten tam denk geldi. Bu yönü farklı, doğru denk geldi. Bu parça da doğru denk geldi sarı ama yönü farklı. O zaman küpü böyle tutuyoruz. Yani şunda diğer 2x2'de yapmaya çalıştığımız algoritmayı bunda yapmamıza gerek yok. Çünkü dördü de zaten doğru denk gelmiş. 4 parça da doğru denk gelmiş. O zaman aşağı sol yukarı sağ yaparak zaten şu tam olarak yerinde şunu, şunu ve şu parçayı aşağı sol yukarı sağ yaparak düzgün bir şekilde oturtacağız. Küpü böyle tutuyoruz. Tutuş şeklimiz bu. Aşağı sol yukarı sağ. Getireceğimiz parça bu. Karıştırmayalım bununla. Aşağı sol yukarı sağ. Evet, bu parça geldi. Şimdi küpü üst tarafı bir tur çeviriyoruz. Şu parçayı düzelteceğiz. Yine aynı yerden aşağı, bir dakika. Bir karıştırırsak hepsi mahvolur. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Bunu da doğru yere getirdik. Şimdi şu maviyi getireceğiz. Bir tur çeviriyoruz. Buradan çalışıyoruz bu sefer. Maviyi düzelteceğiz. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, Sol, yukarı ve sağ. Yani bu şekilde. Bunu da çevirince zaten her tarafını çözmüş oluyoruz. 4 parçadan oluştuğu için her katman 1, 2, 3, 4. 4 tane parça oluştuğu için her katmanda 2 çarpı 2 küpün aynısı olmuş oluyor. Yani onu nasıl çözüyorsak bunu da aynı şekilde çözüyoruz. Şimdi tesadüfen 4'ü de aynı yere denk geldi de denk gelmeseydi mesela şundaki olay sağ yukarı üst sola, sol yukarı üst sağ, sağ aşağı üst sola, sol aşağı üst sağ. Böyle yapıyorduk. Yani ilk katmanı yapıyorduk. İlk katmanı yaptıktan sonra küpü ters çevirip doğru yerde olan bir köşe var mı ona bakıyorduk. Mesela bu durumda şöyle bir bakalım. Sarı, kırmızı, mavi. Bu köşe doğru yerde. Bu yanlış, bu yanlış ve bu da yanlış. Küpü böyle tutuyorduk. Bunu solda bizde tutuyorduk. Ve bu hareketi yapıyorduk ki dört köşede doğru yere denk gelsin. Ama bunda ona gerek kalmadı. Çünkü zaten dördü de doğru yere denk gelmiş oldu. Yani şöyle denk geldi. Sağ yukarı üst sola, sol yukarı üst sağa, sağ aşağı üst sola, sol aşağı üst sola. Dördü de doğru denk geldi. Aynı bu şekilde denk geldi. Az önceki küpte, şunda mouse'da. Biz sadece şu katmanı yaptık. Bu katmanı yaptıktan sonra küpü ters çevirdik. Ters çevirince hepsi aynı yerde olduğu için sadece aşağı sol yukarı sağ yaparak küpü çözmüş olduk. Bunu yani. Ama 2x2 ile aynı. Zaten anlamışsınızdır. Çözümü güzel, zevkli, bayağı kaliteli bir küp. Bunu da koleksiyonluk olarak tavsiye ederim arkadaşlar. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın.